Ve siyasetin gündemine bakalım. C H P bu pazar olağanüstü kurultaya gidiyor. Pazar günü Genel Başkan Özgür Özel yönetimi için güven oylaması yapılacak. Bu süreçte bir delege Çankaya Y S K İlçe Başkanlığı'na kurultayın iptali için başvuru yaptı ancak başvuru reddedildi.
C H P iç tartışmalar ve kurultay davalarıyla sarsılmış durumda. Parti yönetimi yargı sürecini devre dışı bırakmak için yeni bir hamleyle olağanüstü kurultay kararı aldı. Tarih yirmi bir Eylül. Ancak kurultay yapılmadan önce Yüksek Seçim Kurulu'na iptal başvurusu yapıldı. Başvuruyu yapan isim Şahin Kurt'tu. Gerekçe olarak tüzükteki on beş günlük bekleme süresine uyulmaması gösterildi. Ayrıca noter onaylı imzaların teslim edilmediği ve bu kararın sadece M Y K tarafından alınabileceği öne sürüldü. Ancak Çankaya İlçe Seçim Kurulu başvuruyu yerinde bulmadı. Böylece pazar günü yapılacak olağanüstü kurultayın önü açılmış oldu. Pazar günü yapılacak kurultayda Özgür Özel'in tek aday olarak seçime girmesi bekleniyor. C H P yönetimi kurultayı Özel için bir tür güven oylaması olarak görüyor.
İlçe ve il kongrelerimizin tamamlanıp kurultayımızın delegelerinin belirlenecek olması bütün arkadaşlarımızın içini rahatlattı.
Kurultayın ardından da yirmi dört Eylül'de iptal edilen İstanbul İl Kongresi yeniden yapılacak. Sonrasında ise gözler büyük olan kurultaya çevrilecek. Hedef Kasım ayında C H P'yi yeni yönetimiyle olağan kurultaya taşımak. C H P bu süreçte iki yıl içinde beşinci kez kurultay yapmış olacak. Arka arkaya yapılan tüzük değişiklikleri, olağan ve olağanüstü kurultaylar partideki istikrarsız tabloyu gözler önüne seriyor.
Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan Belediye Başkanı Hasan Mutlu görevden uzaklaştırıldı. İstanbul Valiliği yirmi bir Eylül Pazar günü başkan vekili seçimi yapılacağını açıkladı. Peki Bayrampaşa Belediye Meclisi'nde çoğunluk hangi partide? Hemen şöyle bir bakalım. Bayrampaşa Belediye Meclisi'nde toplamda e, şunu belirtelim, otuz yedi meclis üyesi bulunuyor. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtteki yerel seçimlerle birlikte belediye meclisinde yirmi iki C H P'li, on iki AK Partili, üç de M H P'li isim belediye meclisine seçilmiş oldu. Ve on yedi Eylül iki bin yirmi beş, yani Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik yapılan operasyon sonrası belediye başkanı görevden alındıktan sonra C H P grubundan dört isim istifa etti. AK Parti'nin yine on iki, M H P'nin yine üç, bağımsız da dört üye var belediye meclisinde. Ve pazar günü yapılacak olan bu belediye başkanlığı seçiminde bağımsız dört ismin seçimde kullanacağı oy çok çok önemli. Bakalım bu tablo Bayrampaşa Belediyesi'nde belediye başkanlığı C H P'den mi çıkacak, AK Parti'den mi çıkacak? Bunu bağımsız dört üyenin belli edeceğinin de altını çizmiş olalım.